Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Çakır. Bu videomda sizlerle birlikte veri tabanı nedir diye bir giriş yapacağız ve veri tabanının tarihçesinden biraz bahsedeceğim sizlere. Şimdi hemen sunumuzu açalım. Şurada tarihçe. Şimdi arkadaşlar, veri tabanı yönetim sistemleri, veri tabanı ve tarihçesi diyoruz. Veri tabanı nedir? İlk önce bununla bir başlamamız gerekiyor. Veri tabanı nedir? Veri tabanları birbiriyle ilişkili bilgilerin depolandığı alanlardır arkadaşlar. Bu veri tabanları büyük miktardaki bilgileri depolamada geleneksel yöntem olan dosya işlem sistemine alternatif olarak geliştirilmiştir. Başka bir deyişle, başka bir tanım yapacak olursak veri tabanı, veriyi yönetmek ve sunmak için kullanılan tablolar, formlar, veri iletişim sayfaları, raporlar ve sorgulardan oluşan nesneler topluluğudur arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum aklınıza neler geliyor veri tabanı dediğimiz zaman. Veri tabanı dediğimiz zaman aslında hayatımızla iç içe olan bir kavram bu veri tabanı kavramı. Örneğin en basit örneğiyle cep telefonumuzdaki kişiler rehberi bir veri tabanına örnek olarak gösterilebilir. Kişileri sürekli kaydediyoruz ve bu belirli bir alana, belirli bir yere depolanıyor arkadaşlar. Bu aslında güzel bir veri tabanı örneği. Onun dışında üye olduğumuz internet siteleri ya da kullandığımız bankalar, banka kartları, bunların hepsi için birer veri tabanı gerekmekte arkadaşlar. Mesela siz bir siteye üye olurken size bir kullanıcı adı, sizden bir kullanıcı adı talep ediyor. Daha sonrasında bir parola belirlemenizi istiyor. Daha sonra çeşitli bilgiler istiyor. Atıyorum doğum tarihinizi istiyor. Daha başka ne isteyebilir? TC kimlik numaranızı istiyor. Belki telefon numaranızı istiyor. Bunları istiyor ve bunları kendi veri tabanına, sistemin veri tabanına kaydediyor arkadaşlar. Ve bu şekilde yönetilmiş, veri tabanı yönetilmiş ve sizin bilgileriniz bir yerde, bir veri tabanında depolanmış oluyor. Daha sonra tarihçesine bakacak olursak, veri tabanı tarihçesi aslında antik çağlardan başlıyor arkadaşlar. Veri tabanı gereksinim duyuluyor. İnsanlar çok eski zamanlardan beri bilgileri depolama ihtiyacı içerisinde. En eski çağlardan bile bilgilerin ileriki zamanlara aktarılabilmesi, insanların taşlara, mağara duvarlarına yazdığı yazılar, çizdiği şekiller sayesinde olmuştur. Buna örnek olarak da Orhun abidelerini verebiliriz. Bu gayet de mantıklı düşündüğümüz zaman. Çünkü Zaman ilerliyor. Zaman ilerledikçe insanlar kültürlerini ilerleyen nesillere aktarmak istiyorlar. Bunları aktarmak için de bir yere depolama gereksinimi duyuyorlar. Bu bilgileri, kültürel mirası. Bu yüzden de dediğim gibi antik çağlardan itibaren veri tabanına gereksinim duyuluyor ve veri tabanı kullanılmaya başlanıyor aslında. Daha sonrasında 1960'lar bilgisayar kullanımı büyük şirketler için daha az maliyetli bir seçenek olmaya başlayınca bilgisayar ortamında veri tabanları 1960'lı yıllarda ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bu dönemde iki popüler veri modeli vardı. Bunlardan biri CODA SYL denilen bir ağ modeli ve IMS adında bir hiyerarşik modelli arkadaşlar. Ayrıca bu ileriki videolarda da daha fazla değineceğim. Bu hiyerarşik model dediğimiz modelin temelleri de 1960'larda atılmış oluyor arkadaşlar. Daha sonra IBM tarafından geliştirilen Sabre veri tabanı sistemi American Airlines'ın rezervasyon bilgilerini tutmak için kullanıldı ve böylece ticari bir başarı elde edildi. Daha sonrasında 1970 ve 1972 yılları arasına gelecek olursak ilişkisel veri tabanı fikri ortaya atıldı. Yine ilerleyen videolarda bu ilişkisel veri tabanından bahsedeceğim. Bu fikir ortaya atılmış ve insanların veri tabanları hakkında düşünce şekli değişmiştir arkadaşlar. Çünkü bu ilişkisel veri tabanı fikri daha önceden ortaya atılan hiyerarşik modelden daha kullanışlı bir model olduğu belirleniyor. O yüzden insanların da veri tabanları hakkında düşünce şekli değişmiş arkadaşlar. Ve bu sistem veri tabanları sistemleri için standart prensip haline gelmiştir. Bu sistem dediğim yani ilişkisel veri tabanı sistemi. Daha sonrasında 1970'lere geldiğimiz zaman iki büyük ilişkisel veri tabanı prototipleri 1974 ve 1977 yılında ortaya çıkmıştır. Bunlar Ingres ve System R veri tabanlarıydı arkadaşlar. Veri tabanlarıymış. Ingres SQL olarak bilinen bir sorgu dili kullanılıyormuş ve bu sistem MS SQL, Sybase, Brighton Lee gibi sistemlerin ortaya çıkmasını sağlamış. Öte yandan System R SQL sorgu dili kullanılıyormuş ve SQL, Albase, Oracle gibi sistemlerin gelişmesine katkı sağlamış. Bu iki veri tabanı sistemi ilişkisel veri tabanı sistemini bu 10 yıl içinde tanınır hale getirmiş arkadaşlar.
Daha sonrasında 1980'lere geldiğimiz zaman yapılandırılmış sorgu dili yani SQL standart sorgu dili haline gelmiş. Bilgisayar kullanımının ve satışlarının artmasıyla ağ modeli ve hiyerarşik model veri tabanları düşüşe geçerken bunların ikisi eski tip veri tabanları olarak ağ modeli ve hiyerarşik model veri tabanları eski tip veri tabanları olarak düşüşe geçmiş ve daha sonrasında ilişkisel modelli veri tabanları başarısını devam ettirmiş arkadaşlar. Bu IBM firması DB2 en önemli veri tabanı sistemi haline gelmiş ve IBM bu alanda Paradox, RBase, Watcom SQL gibi yeni ürünler piyasaya sürmüştür. Daha sonra 1990 yıllarının başlarına geliyoruz. 1990 yıllarının başlarında veri tabanı sektörü piyasasındaki sallantıdan sonra hayatta kalan şirketlerin çoğu müşterilerine yüksek fiyatlarla karmaşık veri tabanı ürünlerini satmıştır. Bu süre zarfında Oracle Developer, Power Builder, VB gibi uygulama geliştirme araçları piyasaya sürülmüştür. Bunun yanında kişisel kullanım için ODBC ve Excel, Access gibi araçlar geliştirilmiştir arkadaşlar. Nesne veri tabanı yönetim sistemleri prototipleri 1990'ların başlarında kurulmuştur. Şimdi 1990 yılının ortalarına geldiğimiz zaman internetin gelişi veri tabanları sistemlerinin katlanarak büyümesini sağlamıştır. Çünkü internetin gelmesiyle şöyle bir düşündüğümüz zaman daha bir geniş bir depolama alanına sahip oluyoruz ve bu yüzden de veri tabanları sistemleri katlanarak büyüyor doğal olarak. Ortalama kullanıcılar verilerine erişebilmek için veri tabanı sistemlerini kullanmaya başlamışlardır. Daha sonrasında 1990 yılları sonlarında internet ortamında yapılan ticari yatırımlar internet için veri tabanı bağlantısı talebini arttırmıştır. Bu soruna açık kaynak çözüm CGI, GCC, MySQL, Apache gibi sistemlerden gelmiştir arkadaşlar. 2000'li yıllara geliyoruz. İnternet sektöründe 2000'li yılların başında bir düşüş yaşanmasına rağmen veri tabanı uygulamaları büyümeye devam etmiş. Halen dünyadaki 3 lider veri tabanı şirketi şu anda Oracle, IBM ve Microsoft'tur arkadaşlar. Böylelikle sunumumuzun sonuna geliyoruz. Size veri tabanı nedir ve veri tabanı tarihçesi hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bilgileri aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ayrıca slaytı, sunuyu isteyen arkadaşlar, indirmek isteyen, kullanmak isteyen ve faydalanmak isteyen arkadaşlar olursa Blogumda videomun altına ya da YouTube'da koyduğum bu videoyu YouTube'a koyacağım. Onun altında açıklama satırı olarak indirme linkini veririm. İsteyen arkadaşlar oradan indirebilir. Tekrar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.